Bir rivayete göre Frig kralı Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Türkiye'deki şehir isimlerinin etimolojik kökenlerinden bahsedeceğim. Bu videoda kaç bin kere çektiğimi bir ben bir Allah biliyor. Gerçekten çok gerginim şu an. Umarım size yansıtmıyorumdur. Aksini düşünüyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü şu an çok gergin gözüktüğümü düşünüyorum. Ben o yüzden çok fazla deneme çekimi yaptım. Bir de biraz daha yavaş konuşmaya çalışacağım. Maalesef bazı şeyler hakkında çok fazla rivayet var. O yüzden ben elimden geldiğince çok fazla kaynağa bakmaya çalıştım ve çok fazla araştırmaya çalıştım. O yüzden sizin de bildiğiniz, eklemek istediğiniz veya düzeltmek istediğiniz noktalar varsa lütfen yorumlarda belirtin. İlk şehrimiz Adana. Bir efsaneye göre Uranüs'ün oğulları Adanus ve Sarus Tarsuslara karşı olan savaşı kazanıyorlar. Uranüs de oğullarını ödüllendirmek için bir bölgeye Adanus'un ismini, şu an ismi Seyhan olan nehre de oğlu Sarus'un ismini veriyor. Uranüs kim diye soracak olursanız da Yunan mitolojisindeki gök tanrısı. İkinci şehrimiz Türkiye'nin başkenti Ankara. Bir rivayete göre Frig kralı Midas bölgede bir deniz çıpası bulur. Frig dilinde de deniz çıpasına anker deniyor. Birçok Avrupa dilinde de zaten buna benzer bir kelime. Deniz çıpasını bulduğu yere şehri kuran Midas şehrin ismini Anker koyuyor. Zaman içerisinde Anker Ankara haline geliyor. Başka bir rivayete göre Frig dilinde enk engebeli arazi manasına geliyor. Ama ilginç olan İslam kaynaklarına bakıldığında şehrin isminin Enguru olarak görüldüğü. 1648'de Ankara'yı ziyaret eden Evliya Çelebi seyahatnamesinde şehirden Unguriye diye bahsediyor. Ve şöyle yazıyor. Mamur yer olup üzümü bol olduğundan ismine Engürü denmiştir. Engürü de Farsçadaki üzüm kelimesinin kökeni. Aslında Osmanlı zamanında Sultan II. Beyazıt döneminden beri şehrin isminin resmi olarak Ankara olmasına rağmen halk arasında Ankara denmiş. Ankara dememişler tabii ki de Engürü demişler. Batılar ise Angora ismini kullanmışlar. Bir sonraki şehrimiz Bursa. Bursa milattan önce 3. yüzyılda Bitinyalılar ve Prusiaslar tarafından kurulmuş. Ve kentin ilk ismi Prusa'ymış. Bursa'nın ismi Hisar manasındaki Pura ve kent manasındaki İssa'dan geliyor. O zamanlarki Bitinya kralının ismi Prousia. Aslında Bursa'ya kralın adını verdiği düşünülse de tam tersi kral ismini Bursa şehrinden almıştır. Bir sonraki şehrimiz İzmir. İzmir'in eski ismi Simirna. Bunu birçok İzmirliler de bilirler zaten. Homeros destanlarında ise şehir ismini Kıbrıs kralı Kiniras'ın kızı Simira'dan almaktadır. Bazı kaynaklara göre de şehri Hititler değil Amazonlar kurmuştur ama bu Amazonlar Brezilya'daki Amazonlar değil, Yunan mitolojisinde tamamen kadın savaşlardan oluşan bir topluluk. Bir sonraki şehrimiz şehri İstanbul, bir zamanların payitahtı. Birçok kaynakta geçen bilgiye göre ve birçoğunuzun da bildiği gibi İmparator Konstantin şehre ismini veriyor. Araplar Konstantiniye, Bizanslar ise Konstantinopolis diyorlar. Boli zaten Yunanca'da şehir demek. Bu İnebolu, Trebolu, Gelibolu'daki Bolu bu kökenden geliyor. Daha sonra ise ismin kısaltılmışı olan Stimbolis kelimesi kullanılıyor. İstanbul'da bu Stimpolis kelimesinden türemiş. Etimolojik olarak Yeni Yunanca'da İstimpoli yani şehir içi, iç şehir manasına gelen bir kelimeden türediği konusunda da oldukça güçlü bir görüş birliği mevcut.
Bir sonraki şehrimiz Bingöl. Bingöl ismini temiz su manasına gelen Bingöl Dağı'ndan almıştır. Bu bölgedeki göllerin sayısı çok olduğu için şehre bu isim verildiği düşünülüyor. Dağın isminin geldiği hikaye ise bayağı ilginç. Zamanında civarda savaşan ordulardan bir tanesi su kıtlığı yaşanıyor ve ordu su ararken dağa yönlendiriyorlar. Hani orada su olduğuna dair. Ve dağa su aramaya çıkan askerlerden birkaç tanesi su birikintisi beklerken bir sürü gölle karşılaşıyor ve diğerlerine burada bir göl değil bin göl var diye sesleniyor. Ama tabii bu kanıtlanmış bir hikaye değil, halk arasında dolaşan bir rivayet sadece. Bir sonraki şehrimiz Kars. Kars'ı İskitlerin Karasak boyu kurmuş ve buraya yerleşmişler ve kendi isimlerini vermişler. Zamanla Karsak halk arasındaki söylenişle Kars haline dönüşmüş. Başka bir rivayete göre ise Gürcü dilinde kapı kenti manasına gelen Karis Kalaki kelimesinden türemiştir. Bir sonraki şehrimiz Kayseri. Kayseri'nin bilinen ilk ismi Mazaka. Romalılar şehri ilk aldıklarında imparatorun şehri manasına gelen Sezarya ismini vermişler. Zaman içerisinde bu kelime Kayseri'ye evrilmiş. Videomuzun son şehri ise Iğdır. Iğdır ismi 24 Oğuz boyundan biri olan Oğuz Han'ın torunu Iğdır Bey'den gelmektedir. Bölgeyi fetheden Iğdır Bey'in ismi direkt kente verilmiştir. Yöre ahalisinin İyidir diye telaffuz ettiğini de okudum bir yerlerde. Aranızda Iğdırlar veya Iğdır'a gitmiş olanlar varsa bilgilendirirse çok sevinirim. Bu videonun sonuna geldik. Daha çok talep olursa bunun ikinci bir kısmını da çekmeyi düşünüyorum. Eklemek istedikleriniz veya düzeltmek istedikleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.